Uzatma ellerini. Sabahlarla bir gelemem. Gelemem. Ölesiye bakma gözlerime. Belli ki seninle sensiz bitecek bu özlem. Belli ki sancılarla uyanacak içimdeki bahar. Durup durup seslenme düşünceme. Kapılara 5 kilit birden vurdular. Işıkları söndürdüler. Karanlıktayım, güçsüzüm, ağlamaklı, üstelik de yalnızım. Örümcek ağlarıyla bağlandı ellerim. Dört duvarla çevrildi yörem. Bana kalsa şimdi gelirim. Yollara pusu kurdular, bekleme. Bekleme sakın, gelemem. Şu zinciri bir kırabilsem, parça parça edebilsem pencereleri, belki kurtulurum. Karsız yollarda belirmese izim, kin saçan gözler kovalamasa peşimi, yanında olurum, senle olurum. Uygar tutsaklığın bu en cılız haykırışında, gözyaşlarımın sıcağından donacak cehennem. Gerçek seviden sana ulaşan yollara bir avuç toz niyetine serpeceğim kendimi. Hayvanlardan utanacaklar. Onların utançları da yüzleri gibi kara. Oysa sana ait her şey beyaz. Yine de uzatma ellerini. Sabahlarla bir gelemem. Gelemem. Ölesiye tutma ellerimi.